Selam arkadaşlar. üç Ekim'de A yüz bir marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Mutfakların olmazsa olmaz ihtiyacı, en büyük ihtiyacı olan elektrikli gıda vakumlama makinesi gelebilir. elli beş lira fiyatı var. Sofralarınıza şahane bir hava katacak ikili lüks metal standlı cam yağlık sirkelik gelebilir. yirmi dört doksan beş fiyatı var. üç Ekim'de Bernardo ürünleri de gelebilir. Aile küre çelik çaydanlık gelebilir. Metal kulplu bir ürün, yüz on beş lira fiyatı var. Yine Bernardo'dan muhteşem bir görünüme sahip altı kişilik on iki parça bambu tabaklı çay bardağı takımı gelebilir. altmış dokuz doksan beş fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle yirmi sekiz santimlik tutma kulbu olan silikon tencere kapakları gelebilir. Adet fiyatı dokuz doksan beşten. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Hascevher'den ikili düdüklü tencere seti gelebilir. üç buçuk litrelik ve yedi litrelik olarak ikili set fiyatı yüz yirmi dokuz liradan. Üzerinde çok güzel motifleri olan üçlü seramik dikdörtgen kayık tabaklar gelebilir. Küçük olan yirmi santim, orta boy olan yirmi üç santim ve büyük olan yirmi altı santim olarak set fiyatı ise otuz dokuz doksan beşten. Çok nadir olarak gelen ürünler arasında Omak'tan tek kişilik elektrikli battaniye gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleriyle beraber adet fiyatı otuz dokuz doksan beşten. Süper ötesi tarzıyla ahşap kulplu siyah yuvarlak tepsi gelebilir. yirmi altı santimlik bir ürün, on dokuz doksan beş fiyatı var. Bu ürün de üç Ekim'de A yüz bir market raflarında yerini alabilir. King'den çok tatlı rengiyle dört fincan kapasiteli tadında elektrikli cezve gelebilir. üç yüz otuz C C'lik bir ürün, fiyatı ise otuz dört doksan beş. Paşabahçe'den iki yüz yetmiş C C'lik kapaklı cam kaseler gelebilir. İkili bir set, fiyatı ise on doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle her türlü ocakta kullanıma uygun ikili emaye kupa setleri gelebilir. dört yüz yetmiş C C'lik bir ürün. Renkleri solma, sararma ve kararma yapmıyor. Bulaşık makinesinde rahatça yıkayabilirsiniz. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Çocuklarınız ve torunlarınız için muhteşem krepler yapabileceğiniz figürlü krep tavaları gelebilir. Farklı figür seçenekleriyle adet fiyatı on iki elliden. Tulu porselenden farklı model ve renk seçenekleriyle el yapımı renkli porselen kaseler gelebilir. Adet fiyatı dört doksan beşten. Farklı renk ve model seçenekleriyle sunum tabağı ve salata kaseleri gelebilir. Adet fiyatı altı elliden. En çok istenen ürünlerden birisi ise Kiwi'den kıyma ve salça makinesi gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Ev salçası yapmak için çok ideal bir ürün. iki adet paslanmaz çelik kıyıcı diski var. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira.
Lav'dan altı kişilik on iki parça Forest ve Alina serisinden altın yaldızlı çay seti gelebilir. Çay bardakları yüz yetmiş C C'lik, set fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Akel Cömert'ten iki yıl garantili davul fırın gelebilir. bin yüz wattlık bir ürün. Bir adet alüminyum tepsisi var. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Mermer görünümlü üçlü ahşap sehpalar gelebilir. Sehpaların çapları otuz üç santim, yükseklikleri ise en küçük boy kırk iki, orta boy kırk yedi ve en büyük boyu ise elli iki santim yüksekliğinde. Fiyatı ise doksan beş lira. kırk beş santim otuz beş santim ölçülerinde farklı desen ve renk seçenekleriyle tepsiler gelebilir. beş doksan beş fiyatı var. Piranha'dan iki yıl garantili akıllı saat gelebilir. Kalp ritim ölçme özelliği, kan basıncı ve oksijen ölçme özelliği, uyku izleme, adım sayar gibi özellikleri var. Fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Aksu Granit'ten döküm kek kalıbı çeşitleri gelebilir. altmış dokuz doksan beş fiyatı var. Bu tarz modelde olanları da var. Bunların da fiyatı altmış dokuz doksan beş. Paşabahçe Borcam'dan grill yuvarlak tepsi gelebilir. iki bin dokuz yüz elli C C'lik bir ürün. Fiyatı ise yirmi yedi elli. Bu ürün de üç Ekim'de A yüz bir market raflarında yerini alabilir. İki farklı renk seçeneğiyle kırmızı ve beyaz olarak hazneli rendeler gelebilir. Paslanmaz çelik rende bıçakları var. Çift yönlü kullanım özelliği var. beş yüz elli mililitrelik özel haznesi var. Fiyatı ise dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle yirmi dört santimlik sahanlar gelebilir. on dokuz doksan beş fiyatı var. Keramika'dan çok asil bir görünüme sahip on üç santimlik sosluk ve kaseler gelebilir. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. dört doksan beş fiyatı var. Her zaman çok ilgimi çeken ve çok merak ettiğim bir ürün aslında. Kiwi'den yağsız fritöz gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Hiç yağ kullanmadan sıcak hava ile kızartma özelliği var. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira. Eğer bu ürünü kullananlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum. Lav'dan dört yüz seksen C C'lik uzun meşrubat bardağı gelebilir. Üçlü bir set, fiyatı ise on yedi elli. Yine çok fazla istenen bir ürünle devam ediyoruz. Pola Smart'tan yüz temizleme seti gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Yanında hediye olarak bir adet seyahat çantası var. Fiyatı ise otuz dört doksan beş. otuz altı kırk dört numara aralığında halı saha ayakkabısı gelebilir. yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. Katlanmalı yapısı sayesinde yer tasarrufu sağlayan çok amaçlı düzenleyici çanta gelebilir. on yedi elli fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle kılıf hediyeli dört yüz yetmiş C C'lik cam matara çeşitleri gelebilir. Paslanmaz metal kapağı var. on iki elli fiyatı var.
Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. elli santime yirmi üç santim ölçülerinde suni deriden spor çanta gelebilir. iki adet fermuarlı cebi var. Fiyatı ise otuz dört doksan beş. Phantom'dan üç yıl garantili sekiz yüz elli wattlık Cyclone elektrikli süpürge gelebilir. üç litrelik toz kapasitesi var. beş metre kablo uzunluğu var. Fiyatı ise üç yüz dokuz lira. Bu aktüel üründe üç Ekim'de A yüz bir marketlerde yerini alabilir. Farklı model seçeneğiyle üçlü duvar rafı çeşitleri gelebilir. otuz dokuz doksan beş fiyatı var. otuz altı kırk numara aralığında bayanlar için simli spor ayakkabılar gelebilir. otuz yedi doksan beş fiyatı var. Silk and Blue'dan kırk kırk dört numara aralığında baylar için bambu çoraplar gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleriyle dört elli fiyatı var. P V C tabanlı kırk bir kırk dört numara aralığında bay ayakkabıları gelebilir. otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Mutfaklarınızın havasını değiştirecek farklı tarzıyla ahşap bank havluluk gelebilir. Demonte bir üründür. Adet fiyatı dokuz doksan beşten. GoSmart'tan iki yıl garantili Bluetooth kulaklık gelebilir. Otomatik eşleme özelliği var, sesli asistanı var, telefonla konuşma, müzik dinleme gibi özellikleri var. Fiyatı ise kırk dokuz doksan beş. Farklı lisans seçenekleriyle lisanslı mataralar gelebilir. beş yüz C C'lik bir ürün, adet fiyatı sekiz doksan beşten. sekiz telli otomatik sistemli lisanslı kubbe çocuk şemsiyeleri gelebilir. yirmi yedi doksan beş fiyatı var. Paslanmaz uçlu farklı renk seçenekleriyle pratik soyacak çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı üç elliden. M G S oyuncaktan ses çıkaran kornası olan araba lazımlık gelebilir. yirmi dört doksan beş fiyatı var. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. üç Ekim'de A yüz bir marketlerde bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.